Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Evet, bunun için çok uğraşmadım. Yani çok da uğraştığım söylenemez. Evet, şimdi ilk önce Brawl Pass'ten başlayalım. Evet, ilk büyük kutumuzu açıyoruz. Bakalım ne geliyor, ne geliyor. 2. Aa, Barley çıktı. Evet. Hesaba Barley çıktı ilk önce. Bundan başka gelmedi. Elmasımızı aldık. Bakalım başka bir şey gelmedi. Açtık, yine gelmedi. Bu hesap da bayağı şanssızmış ha. Vallahi bir karakterimiz oldu en azından. Evet, ikinci karakterimiz Colt oldu arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Bunu birine verelim. Kime verelim? Colt'a verelim. Ve diğer karakterimiz bu. Evet arkadaşlar, bu video çok kısa olmasın diye az çok da oynayış yapacağım. Hemen geri dönüyorum. Evet. Neden böyle 20 orada video çekmiyorum? Onu da söyleyeyim. Video konusu bulamıyorum. Şöyle. Video konusu bulamadığımdan arkadaşlar. Yoksa ben çok kolay bir şekilde video çekerim. Çünkü video çekiyorum aslında. Baya baya. Oh. Tamam. Sonrasında işte oyunla ilgili konuşayım. Ben bayağı kasmaya başladım. Yani doğrusunu söylemek gerekirse bayağı hızlı kastım. Neden bilmiyorum. 5000, yani en sonki videom 5000 kupa falandı. Hatırlıyorsunuz. Yani bayağı da uğraşıyorsun yani. O açıdan da zor. Oyun artık kolay gelmeye başladı. Bir sürü karakter çıktı. Onların hepsini göstereceğim size. Merak etmeyin. Aa, aldılar beni. Puh. Allah kahretsin, en aşağı gittim be. Neyse. İşte ben de bu oyunda size taktikleri vereceğim. İşte bu kadar. Şimdi bu oyun hakkında konuşalım. Ben bayağı oyun. Yani bu oyunu çok seviyorum. Başka diyeceğim bir şey yok. Ben bu oyun yüzünden bazen uyuyamadım. Neyse. Şimdi oyun şöyle oyunla böyle çok kolaydı. Evet, Edgar'ı bu arada neredeyse 500 yaptım. Görüyorsunuz. Mr. P çıkardım. Dün. Eve kutudan altı yazdı çıktı.
Koş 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 koş. Evet, adamlar geliyor. Siz onları oyalayın. Ben hemen şöyle elmasları alırım. Merak etmeyin. Bu arada çok dolanmıyor musun ya bu oyunda? Yani bu map'te. Değil mi? Çok dolandık. Askeri Kalipto. Şu ultimi kaçmak için kullanabilirim. Bu oyunda böyle atıcı, yani böyle ileri atan bir karakter, mesela bu gibi, mesela Daryl gibi, mesela Edgar gibi karakterler almanız şart bu map'te. Çünkü atlayabilirsiniz, kolayca gidebilirsiniz. Hepsi size kalmış. Kolay. Tamam. Yani siz map'e bakacaksınız, sonrasında öyle karar vereceksiniz. Şu an abi deli kasıyor gördüğünüz gibi. Gidiyorum, gidiyorum bir şey demeden. Evet. Evet, 10 20 kupa sonra zaten alıyoruz. Yani bu haritaya uygun şeyleri yapmanız lazım. Yoksa abi siz pertsiniz. Hiçbir şey olmaz yani. Ama bu bayağı önde gittim. Ya. Lan oğlum şu an onlar önde. Oha. Yok artık. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Korktum, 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 vallahi korktum. Oğlum bu sandık nasıl bir şey ya? Zaten gel. Bekleyeceğiz. Gideceğiz. Oh, ya oğlum bunlar beni korkutuyor. İşte bu. Bu kadar kolay aldık. Aa, üzüldüm ya. Be bak. Ultisini alırsa abi bittiniz. Bu arada siz.
Evet, Edgar'ı 500 yapınca zaten 300 oluyoruz. Neyse, bugün videomuz bu videodan sonra bitti. Utku önde gitti. Utku önde gitti. Oo, güzel. Güzel mantık. Evet.
O zaman.
Şöyle. Tamam.
Yusufcuğum, alışveriş çılgınlığına katılacak mısın?
Hayır. Annem geldi. Tam videoyu çeviriyorum böyle. Baskın yapıyor, baskın yapılıyor böyle. Sıkılıyorum ya. Bekle bekle. Hop. Dolanmaya gerek yok. İşte bu. Ben alırdım çünkü orada şeyin tareti vardı. Tareti beraber. Oo, çok fazla şeyler aldım. Evet. Evet evet. Of, çok kötü attı. Yani bize göre. Kaç kaç. Hayır. Evet, onlar kazandı. Ay, ne kadar hızlı. Biz bir düzümle alacağız. Ya Utku'yu alsaydım. Yok, X Pro'yu almam lazım. X Pro'da güçlü ya. Evet, bayağı kaybettim. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.